Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimiz Osmanlı'nın ilim ve irfan geleneğindeki yenilik anlayışları olacak. Şimdi konuya şöyle bir derinden bakacak olursak biliyorsunuz Osmanlı Devleti'ndeki ilim hareketleri aslında kendine özgü gelişmeler gösteriyor. Ta kendinden önceki bütün İslam devletlerinin birikiminden oluşan ilimlerini kısa süre içinde de kendi özelliklerine, kendilerine has özellikleri katarak başka bir boyuta getirmişlerdir. Şimdi Osmanlı'da ilim geleneği deyince arkadaşlar direkt olarak medreseler aklımıza gelmek zorundadır. on yedinci yüzyıla kadar eğitim, kültür, sanat, teknoloji, bilim, ilim konusunda Avrupa'nın ilerisinde olan Osmanlı, Avrupa'daki Rönesans, reform ve coğrafi keşifler gibi gelişmelerden sonra maalesef ki biraz daha gerisinde kalmıştı. Bu dönemden itibaren Osmanlı bilginleri bir taraftan Batı'yı incelemeye başlayacak, bir taraftan da zaten bu Batı'da, Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri takip edecekler arkadaşlar. Bir taraftan geçmişteki tecrübe ve gözlemlerinden yararlanarak sorunlara da pratik, pratik çözümler üretmeye çalışacaklar. İşte bu yeni bilim anlayışının önemli temsilcilerini göreceğiz bugün. Dört kişi bizim için çok önemli. Katip Çelebi, Evliya Çelebi, Naima Efendi ve Yanyalı Esat Efendi en önemli temsilcilerdendir arkadaşlar. Bunlardan Evliya Çelebi böyle kulağınıza bir tanıdık gelecektir. Bakalım neler yapmışlar sevgili gençler. Öncelikle Katip Çelebi ile başlayalım. Katip Çelebi İstanbul'da doğmuş ve dönemin en ünlü bilgin ve hocalarından eğitim almıştır arkadaşlar. Daha çok tarih, coğrafya ve bibliografya alanında eserler vermiştir. Bibliografya kaynakça demektir sevgili arkadaşlar. İki tane en meşhur eseri var. Birincisi Keşfü's Zünun, bir diğeri de Cihan Nüma'dır. Cihan Nüma daha fazla bilinir arkadaşlar. Katip Çelebi döneminin sorunlarına akılcı ve bilimsel, bilimsel çözüm, çözümler arıyor arkadaşlar. Zaten o kadar ileri boyutta ki bu aradığı çözümler Avrupa'daki gelişmeleri ilk fark eden Osmanlı bilginleri arasında Katip Çelebi yer alıyor. Onun için devletin ve toplumun varlığının devamı açısından insan faktörünün çok önemli olduğu üzerinde durduğunu söyleyebiliriz gençler. Bir diğer kişi ise Evliya Çelebi olacak. Şimdi dikkat, Evliya Çelebi ilk Türk seyyahı olarak kabul edilir arkadaşlar. Seyyah ne demek? Gezgindir. Yani dünyayı gezip gören kişidir.
Evliya Çelebi aslında İstanbul'da doğmuş, iyi bir medrese eğitimi almış fakat acayip bir seyahat tutkusuyla Asya'yı, Avrupa'yı ve Afrika'yı gezmiştir arkadaşlar. Bu gezdiği yerleri de Seyahatname adlı eserinde toplamış ve bu toplumların geleneklerini, göreneklerini, örflerini, adetlerini, inançlarını ve coğrafyalarını Seyahatname adlı eserinde bizlere aktarmıştır. Hatta Seyahatname'de İstanbul'la alakalı bir bölüm de vardır gençler. Bulursanız mutlaka okumaya çalışın lütfen. Bir diğer önemli kişi ise Naima Efendi'dir. Mustafa Naima Efendi Osmanlı Devleti'nin ilk resmi vakanüvistidir. Hocam vakanüvist ne demek? Vakanüvist arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde tarihi olayları kronolojik olarak yani sırasıyla kaleme alan kişiye verilen ünvandır. Bir devlet görevlisidir yani vakanüvist. Mesela diyelim ki Mustafa Naima Efendi Fatih Sultan Mehmet dönemini yazacak. Şöyle demesi lazım. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul fethedildi. bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon Rum İmparatorluğu alındı. bin dört yüz yetmiş üç yılında Akkoyunlularla Osmanlı arasında Otlukbeli Savaşı yapıldı diye kronolojik olarak ve resmi olarak yani kendi yorumunu katmadan olayları e, objektif bir şekilde kaleme alan kişiye vakanüvist ismi verilir. Şimdi Mustafa Naima Efendi de zaten kendi adını vermiş olduğu bir eser çıkartıyor. Naima Efendi Tarihi diye. Tarih dersi için arkadaşlar ve tarih bilimi için önemli bir kaynaktır. Hem döneminde yaşanan olayları kaleme alıyor hem de hiciv sanatıyla padişah ve devlet adamlarının hatalarını da belirtip onları eleştirdiğini de görüyoruz. Bir diğeri ise Yanyalı Esat Efendi arkadaşlar. Yanya Yunanistan'ın bir şehridir. Adamın lakabı Yanyalı Esat Efendi, yani Ordulu Mehmet Efendi gibi düşünün siz bunu. Medrese eğitimini İstanbul'da tamamladıktan sonra arkadaşlar birçok dile hakimdir. Arapça, Farsça, Latince ve Grekçe bilir ve bu dilde yazılan birçok kitabın Osmanlıca'ya çevrilmesini sağlamış, kültürel hareketliliğe verim kazandırmıştır arkadaşlar. Mantıkla ve fizikle ilgili çalışmalarının yanı sıra tabiat felsefesini de Osmanlı Devleti'nde yerleştirmeye ve benimsetmeye çalışmıştır. Şimdi bu dört kişiyi lütfen aklımızda tutmaya çalışalım. Katip Çelebi tarih, coğrafya, bibliografya alanında eser veriyor. Cihan Nüma ve Keşf-ü Sudur'un eserleri akılcı ve bilimsel olarak sorunlara çözüm arıyor. Evliya Çelebi ilk Türk seyyahıdır. Eserinin adı Seyahatname'dir. Naima Efendi Osmanlı'nın ilk resmi vakanüvistidir.
Döneminin olaylarını anlatmıştır, padişah devlet adamlarını eleştirmiştir ve Yanyalı Esat Efendi de hem Doğu hem de Batı dillerindeki birçok yazılmış eserin Osmanlıca'ya çevrilmesini sağlamıştır. Şuna da bakalım arkadaşlar. Evet, bakın Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinin bir e, kapak tasarımı arkadaşlar. Dünyayı gezip görmesiyle anlatmış olduğu seyahatnameden e, bir örnektir bu bizler için.